Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerimiz, bir hadis talim yapacağız inşallah. Osman radıyallahu anh azatlı kölesi Ferruh radıyallahu anh bir keresinde şöyle anlatmıştır. Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh Emirül Müminin olduğu günlerden bir tanesinde mescide çıktığında ortalığa bırakılmış yemekler görünce Hazreti Ömer radıyallahu anh mescide geliyor, bakıyor mescitte ortalığa bırakılmış yemekler var. Bu yemekler nedir diye sordu Hazreti Ömer radıyallahu anh. Orada bulunanlar bize getirilmiş yemeklerdir deyince o, yani Hazreti Ömer radıyallahu anh, Allah Celle Celaluhu bu yemekleri bereketli yapsın. Bunu getiren kimseye de bereket versin dedi. O zaman ey müminlerin emiri, ama bu yemekler stok edilmiştir. Sonra da kar etmeyince hayır olarak getirilmiştir denilince Hazreti Ömer radıyallahu anh dedi ki, kim onları stok etmiş diye sordu. Bunları kim stok yapmış? O vakit Hazreti Osman radıyallahu anh azatlısı Ferruh radıyallahu anh ile Hazreti Ömer'in azatlı kölesi falanca kişi denilince, yani Hazreti Ömer ve Hazreti Osman'ın azatlı köleleri bunlar yapmış denilince hemen onlara adam göndererek ikisini huzuruna çağırttı ve Müslümanların yiyeceklerini stok yapmaya sizi ne sevk etti dedi. O ikisi, ey müminlerin emiri, biz kendi mallarımızla satın alıyoruz ve satıyoruz. Kendi ticaretimize kim ne karışır deyince Hazreti Ömer radıyallahu anh, ben Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı, bak arkadaş belaya bak. Kim yiyeceklerini Müslümanlara stok yapar ve pahalanmasını bekleyerek onlara zarar verir ise, yani Müslümanların ihtiyacı var, vermiyor, ne yapıyor? Stok yapıyor. Pahalansın, iyice pahalansın, sonra satayım. Müslümanların zor zamanında ona yardım etmiyor. Dar zamanında Müslümanlar daha çok zora sokuyor. Kim onlara zarar verirse Allah Celle Celaluhu onlara iflas, iflas ne demek? Bütün malı gider çöp. Ya da diyor bir cüzzam vurdurur. Bak cüzzam ne demek? O zaman cüzzam şu zamanın tedavisi olmayan hastalığı. Yani öyle bir hastalık musallat olacak ki cüzzam hastalığının tedavisi, yani cüzzam o zaman en kötü hastalığıydı. Çünkü yüz, göz, her taraf böyle eriyor resmen. Kabarıyor şey, çok böyle, yani merak eden Google'a yazsın cüzzam nasıl bir hastalık diye. Allah muhafaza.
Ne diyor Allah Celle Celaluhu ona ya iflas ya da bir cüzzam hastalığı vurdurur. Buyururken işittim diyor Hazreti Ömer radıyallahu anh. İşte o anda Ferruh, ey müminlerin emiri, Allah Celle Celaluhu söz veriyorum ve sana da söz veriyorum ki hiçbir yiyecek stoklama konusunda ebediyen dönmeyeceğim. Bir daha o meseleye asla dönmeyeceğim. Ben o meseleye diyor tövbe ettim. Bak görüyor musun? Onlar bir hadis, bir ayet duyduğu zaman anında tövbe ediyor ve o işe bir daha dönmeyeceğine söz veriyor. Biz maalesef çok zayıfız. Devam ediyor. Ömer İbn-i Hattab radıyallahu anh azatlı kölesi ise biz ancak kendi mallarımızla satın alıyoruz ve satıyoruz. Kendi ticaretimize kim ne karışır demek suretiyle bu işten vazgeçmeyeceğini ifade etti. Allah Allah. Öteki ne diyor? Ben vazgeçmeyeceğim diyor. Ben yapacağım diyor bu işi. Sıkıntılı bir insanmış o. Hadis-i şerifin ravisi Ebu Yahya radıyallahu anh diyor ki bu hadisi şerifte geçen tehdit bu kişi hakkında gerçekleşti. Ve muhakkak ben Ömer'in radıyallahu anh azatlısı cüzzama tutulmuş bir halde gördüm. Arkadaşlar hadis-i şerifler çoğu maalesef hadis-i şeriflere iman etmiyor. Çoğu maalesef hadis-i şerif deyince biraz böyle yani böyle hadis-i şerif ya hani ayet olsa neyse de Allah muhafaza bak. Şu anda bizim memleketin çoğu buna belki de inanmaz. Ya siz de kardeşim ya tamam ya abartmayın ya. Bak o zamanınmış. Hayır. Kıyamete kadar geçerli. Ne olmuş? Hazreti Ömer'in azatlısı cüzzama tutulmuş. Onu öyle gördüm diyor. Kaynak Ahmed İbni Hanbel, Beyhaki, İsmail el-İsbehani, Es-Suyuti. Allah Allah. Bak. Stokçuluk yapan kişi pişman olup mallarını Allah yoluna dağıtsa bile kendisinden bu ameli kabul edilmez. Oo. Ameli kabul edilmiyor. Geçen ne oldu yağ zamanında? Yağ fırladı, ne oldu? Herkes stok yaptı değil mi? Marketlerde, özellikle o büyük marketlerde depoları ağzına kadar yağ stoğu çıktı. Nitekim Muaz bin Cebel radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan şöyle işittiğini söylüyor. Her kim 40 gün benim ümmetime lazım olan bir yiyeceği onlara satmayıp pahalanmasını bekleyerek stok yaparsa, sonra tövbe edip onu sadaka verse bile onun diyor bu sadakası kabul edilmez.
Korona zamanı ne yaptılar? Milletin anasını ağlattılar. Milletin cebini yaktılar. Milletin buzdolabını yaktılar. Milletin sofrasını yaktılar. O maldan diyor tövbe etse diyor, onun diyor hayrını yapsa yine de o hayırdan hayır gelmez. Kaynak İbn Asakir, Celaleddin Es-Suyuti, Ali el-Mütteki, El-Hindi, Kenzül Ummal, Sünnetil Ef'ali vel Ekvel rakam 9720 sayfa 4 97. Evet arkadaşlar. Bunu da inşallah gösterelim. Cübbeli Ahmet hocamızın fakirliğe ve zenginliğe sebep olacak ameller kitabı. Almaya gayret edelim. Bakın içinde ne kadar acayip meseleler var. Yani bak tek bir tane, iki tane hadis okuduk. Bu iki tane hadis zaten bize başlı başına yeter. Yani ne ahvallerdeyiz. Rabbim Celle Celal bize razı olduğu kullarından eylesin. Rabbim Celle Celal bizleri affetsin. Rabbim Celle Celaluhu derdi ahiret olanlardan eylesin. Amin. Çünkü derdimiz ahiret olursa yani paraymış, pulmuş, malmış hep bizim için ikinci planda kalır. Para pul eğer ki dünya bizim ikinci planımıza kalırsa Allah Celle Celaluhu bizim ahiretimizi bizim birinci planımıza alır. Rabbim Celle Celaluhu derdi ahiret olanlardan eylesin. Amin. Derdi dünya olup da dünya kadar derdi olanlardan eylemesin. Amin. Rabbim Celle Celaluhu dersimizi kabul etsin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbalallah barakallah ila şerefin nebi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel kiramil Fatiha.